Evet, yepyeni bir Bonanza'yla yine karşınızdayız arkadaşlar. Selamun aleyküm dedik. Şöyle yirmi beş bin üç yüz doksan beş T L bir kasamız var. Abi geldik Bonanza'dan bugün sembol koparmaya, Bonanza'dan bugün çarpan koparmaya geldik. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım yerler yorumlar kısmında arkadaşlar. Şöyle abi oyunuma dört binde bir akış vereyim. Oynat gelsin. Hadi bakalım. bin x'imiz, vurduğumuz bin x olsun. Vurduğumuz gol olsun. Güzel güzel bir vurgun alıp çıkıp gidelim buralardan. yüz elli çarpan mı? yüz elli çarpan güzel. yüz elli çarpanı kaptık. Su içiyorduk. Suyumuzu yarım bıraktık abi. Güzel. yüz elli çarpanı gördük abi oyunda. Şöyle elli çarpanımız var. Devam. Maviler. Erikler iner mi oğlum? Balım süpersin. İki yeşil indir aradan. Süpersin be. Süpersin be balım. Süpersin be. yüz beş katı. Şöyle doksan beş çarpan on bir bin beş yüz on sekiz T L. Çek garaja gelsin, yüz yirmi beş çarpan da burada kaçırdık. Hadi balım. Haydi bakalım balım, güzel ekran. Abi sembol güzel patlıyor bak. Güzel patlıyor. bin x, bin elli x. Ananın yolunu senin be. bin elli x'i kaçırdık. bin elli x'i kaçırdık abi. Sağlık olsun. beş bin diyeceğim. Üzerine gideceğim oyunun. Hadi bakalım. Dostlarım nasılsınız? Bu kanaldayım. Bilginiz olsun. Güzel güzel etkinlikler, çekilişler, free spin kampanyalar devam edecek. Abi buradan yapacağız abi. Kesenin ağzını açacağız. Hadi bakalım, takipte kalın. Güzel değerli yorumlarınız benim için önemlidir. Şöyle elli çarpanlar havada uçuyor abi. Şöyle ne gelecek? Güzel ekran. Karpuz elma. Oy, çarpan nerede? Çarpan yok. Şimdi karpuzu bulduk. elli çarpanımız var. Çek garaja gelsin. üç yüz kırk sekiz T L aldık oyundan. Son iki. Dostlar sizler nasılsınız ya? Şöyle bir yorumlara gelin, bir kendinizi hatırlatın. Çılgın Monster bu kanalda abi. Şöyle tekrar yapalım buradan. Buradan tekrar yapalım. Oynatalım gelsin. Erikler sınır. Şimdi be balım. Şimdi be balım elli çarpan var. Ne gelecek? elli çarpanımız var be.
Mor da iner mi be? elli çarpan mor sınır. Morlar sınırda kaldı. Devam. Erik sınır. Şimdi muzlar. bin yüz kırk beş T L arkası abi. Geldi bakalım, geldi. Geldi bakalım işte o beklenen bin x geldi. Yeşili de koyduk. Bir yeşili de koyduk. Devam. Yeşili de koyduk. bin kırk beş çarpan otuz altı bin yüz elli. otuz altı bin yüz elli oyunun. Oyunun oyu otuz altı bin yüz elli abi. Gelsin bakalım. Hadi bakalım Bonanza. Güzel aldık. Çok tatlı aldık. Kasamız şöyle altmış K. Abi beş veren betten devam abi şöyle. Bir bahis daha yapalım. Bir satın alma daha yapalım. Abi kalpler mi morlar mı be? İkisi de değil. Sembol güzel. Oynadığım yer açık. Daha ne isteyelim abi? Değmeyin keyfimize be. Değmeyin keyfimize. Güzel güzel tatlı tatlı alıyoruz abi. Ne edeceksin gari sen bu muzları? Bu kadar muzları ne edeceksin? Çarpan hani. Atmayabilir mi? elli attı güzel. Artı beş ile beraber elli çarpan attı. Atmayabilir de evet, şeker gördüm çünkü orada. Oyunu keser dedim ama artı beş ile gelen elli çarpan. Süpersin. Süpersin. yüz çarpan mı? Olur balım. Olur balım, olur. Olur. üç bin sekiz yüz T L. Son dört. Güzel ekran. Yine yüz yirmi beş çarpan. Abi çarpanlar mü-, mübarek, mükemmel akıyor maşallah abi ya. Şöyle bir yorumlara nazar boncuğu bırakın abi şu çarpanlar için. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak be. Kalplere bak be. Sınırda kalan kalpler. Telefon çaldı arkadaşlar. Şöyle ne diyoruz abi? Burada ufak bir zarar yazdık. Devam diyelim.
Devam diyelim şöyle. Oynat gelsin bakalım. Ekran güzel. Maviler. Ver bakalım çarpan. Ver bakalım çarpan. Oy lan abi aktı şurası, çarpan yok ya. Balım buraya çarpan nasıl vurmadın sen ya? Elmalar tamam. Muzlar tamam. Yeşil tamam. Erik tamam. Çarpan nerede? beş kalp var abi, yirmi beş çarpan. Çek garaja gelsin. Ne gelecek? Son iki. Son bir. Son spin. Burada zarar yazdık abi. Burada zarar yazdık. Bir tık daha arttıracağız. Oynat gelsin bakalım. Muzlar. Artı beş. Olur mu artı beş çarpan? Abi vazgeçtik artı beşten. Çarpan ver ya. doksan bir buçuk katı ya. Şuraya şöyle bin çarpan bir çaksan doksan k alırdık. Alıştık abi bin çarpana tabii ki. Oyunun bin çarpanı var. bin x'i var. Güzel ödüyor. Veren oyun. Yeni trend oyun her zaman için ödeme yapar abi. altı mor. Son bir. Ne gelecek? Çok güzel ekran. Hadi balım biraz daha be. Biraz daha be balım. Biraz daha be. bin yüz altmış dokuz. Son spin. Son spin'e gelmedi. Şimdi abi şuradan bir tık daha üzerine gidelim oyunun. Gönderelim gelsin bakalım. Karpuzu yakaladık. Elma gelir mi? Şeker atmasan, elma atsan kombomuz devam edecek abi. Son yedi. Son altı. Hadi bakalım balım. Hadi bakalım balım. Hadi bakalım balım. Erikler. Döşe balım. Döşe balım. Çarpan döşe buraya. Buraya çarpan döşe balım. Lan buraya çarpan döşe be. Lan çarpan döşe be. yüz yetmiş dört buçuk kat abi. kırk beş çarpan. sekiz bin üç yüz. sekiz bin üç yüz. Devam. Erik. Erikler, elmalar sınırda. Son spin'i yapar bir şeyler. Şimdi abi şöyle bir bahis yapalım. Gelsin. Hadi balım. Hadi balım. Muzlar sınır.
Karpuz. Balım çarpan indirirsen güzel olur bak. Ekran güzel aktı bak, çarpan ver. Üzüm de geldi balım. Lan mavi karpuz oturdu. Çarpan hani? Çarpanı yakalayamadık. elli çarpan boşa gitti. Yine elli çarpanı kaçırdık. Son spin. Son spin dedik. Olmadı. Şuradan bir tekrar alalım bakalım. Tekrar yapalım. Oynatalım gelsin. Arkadaşlar oynadığım yerler yorumlar kısmında. Oyun sanki böyle bir kendini kapatır gibi oldu ama bir yerde açılabilir tekrardan. O yüzden şöyle bahislere devam edeceğim. yedi yüz otuz T L aldık oyundan. elli çarpanı kaçırdık. Karpuz. Ver çarpanı balım. Ver çarpanı balım. Ver çarpanı balım artık. Ananı yolunu senin ben. yüz yirmi çarpanı da buraya gel, altı kalple beraber at ya. Tamam da neyi atacak ya başka? Bak bak bak, erikler yedide. Yeşiller altıda, elmalar altıda. Artı beş yakaladık. Artı beş yakaladık. Muz, erik. Büyük çarpan. Karpuz da geldi. Büyük çarpan lazım bak. Büyük bir çarpan daha verir misin? iki bin iki yüz altmış altı T L. bin x'i şimdi yakaladık da devamı gelir mi be balım be? Lan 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 lan, muzu verse, erik verse yeşil inecek ya. Muzu verse, erik verse şuraya güzel bin x yakalamışız. Yakalamıştık abi, son bir. <clears throat> altı binlik bir bahisim var. Ver gelsin. Haydi bakalım balım. Haydi bakalım balım. Balım dedik sana. Bonanza dedik be sana be. Abi yüz yirmi beş çarpan gitti. beş yüz on altı T L. Son bir. Son spine gelir mi? Arkadaşlar son bahisim yapacağım. Son bahisim yapacağım abi. Şöyle sağlam bir bahis. Gönder gelsin bakalım. Son bahisim. Çıkıp gideceğim abi buradan. Çıkıp gideceğim. Güzel bir vurgun yazarsa çıkıp gideceğim ama yazmasa da çıkıp gideceğim abi. Yeter. Bugünlük yeter abi. Elmalar.
Son üç. Son iki be balım. Karpuzu yakaladık. Ne gelecek? elli çarpan var. Devamı gelir mi? Üzümler müzümler sınırda kaldı abi. yetmiş beş çarpan. bin altı yüz T L. Son spin ya. Son spin. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimler açık kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın. Oynadığım yerler yorumlar kısmında.